Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Kırsal Kalkınma Projesi kapsamında Arsuz'un 4 mahallesinde 690 üretici aileye fide ve tohum desteğinde bulundu.
Aynen öyle.
Burada ne kadar çıkıyor şimdi?
Yaklaşık 1 milyon fideyi rahatlıkla çıkartabiliriz burada.
Tatlı patates.
Aynen. Şimdi de fide alabiliyoruz biz. Açık alana ektiğimizde.
Ha, şimdi sen bunu geri koyduğunda gene çıkacak oradan.
Aynen bu tekrardan 30 kadar fidan var.
Devamlı.
Bu sene onlar büyüyecekler. Seneye
Kurtbağı, Pirinçlik, Konacık ve Büyükdere mahallelerinde hemşerileriyle bir araya gelen Savaş, tatlı patates, alıç, ceviz, badem, kayısı, adaçayı, biberiye, fesleğen, sumak, keçi boynuzu gibi ürünlerin fidan ve tohumlarını üreticilere dağıttı.
Bir adım şöyle gel abi sen sana zahmet.
Başkan böyle ya.
Projenin zor durumdaki üreticiye destek ve katkı sağlayacağına inandığını ifade eden Başkan Savaş şöyle konuştu.
Arsuz'da 4 tane köyümüze toplam 690 ailemize fide ve tohum dağıtımı yapıyoruz. Ve şu anda Hatay çapında 10.000 aileyi bulmuş durumdayız. 10.000 aileyi geçmiş durumdayız. İnşallah önümüzdeki yıl sonuna kadar, 2023 sonuna kadar 20.000 aileye Hatay'da destek olmaya gayret edeceğiz. Bundan sonraki süreç içerisinde biberiye, fesleğen, dereotu, adaçayı, ceviz, badem, ardıç ve kayısı gibi birçok sebze, meyve, süs bitkisi, tıbbi aromatik bitki konularında üreticilerimize destek vereceğiz ve onlarla sözleşmeli tarım yapıyoruz. Fidesiyle, tohumuyla desteğimiz devam edecek. Bütün çiftçilerimize hayırlı olsun diyorum. Neyse bak.